otuz ikinci görev soruları birinci sorumuz. Bir kurs yerindeki öğrenciler birlikte sinemaya gitmiştir. Her öğrenci X Y filmlerinden birini tercih etmiş. İçecek olarak su, kola ve gazozlardan birini almıştır. Buna göre X filmine giden veya kola içen öğrenci sayısının X filmine giden veya kola içen öğrenci sayısının bunları toplarsam yedi, on, on yedi, dört, yirmi bir, yirmi altı yapar. Öğrenci sayısının bölüyorum. Neye bölüyorum bakalım? Diyor ki Y filmine giden ve kola içmeyen öğrenci sayısı. Y filmine gidecek ve bağlacı kola içmeyecek. O zaman buradan on iki gelecektir. Biz burada sadeleştirme yaparsak on üç bölü altı E şıkkıdır. İkinci sorumuzda Arda, Burak, Cansu ve Deniz'in yaşları ile ilgili bilgiler verilmiş bakalım. Bunu hemen işleme katmaya çalışalım. Evet, Arda Burak arasındaki yaş farkı dört. Burak Cansu arasındaki yaş farkı bir. Cansu Deniz arasındaki yaş farkı üç. Ama kim daha büyük yaşı onu bilmiyoruz. Arda on sekiz yaşında olduğuna göre diye başlayalım. Şimdi Arda Burak arasındaki yaş farkı dört olduğu için Burak ya on dört yaşındadır ya da yirmi iki yaşındadır. Peki Cansu ile Burak arasındaki yaş farkı bir. on dörde göre düşünürsem bir çıkardım on üç, on dörde bir ekledim on beş. yirmi ikiye göre ise bir çıkardım yirmi bir, bir ekledim yirmi üç. Cansu'nun yaşı bu dördünden biri olabilir. Bakalım Deniz'in yaşı diyor hangisi olamaz. Şimdi on üç alırsam Cansu'nun yaşını üç çıkardığım zaman on, üç eklersem on altı. on şıklarda var. Peki on beş alırsam eğer Cansu'nun yaşını üç çıkarırsam on iki, üç eklersem on sekiz. on iki de var, on sekiz de var. yirmi bire göre düşünürsem arkadaşlar üç çıkardım on sekiz, üç ekledim yirmi dört. on sekiz de şıklarda işaretlemiştik zaten. yirmi üçe göre düşünürsem üç çıkardım yirmi, üç ekledim yirmi altı. yirmi de bakınız burada E şıkkında var. Olamaz olan cevap C şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda Arif, Burak ve Can'ın birbirleriyle yaptığı maçlar hakkında bilgi verilmiş. En az diyor maç yapan Can'dır. En çok maç yapan da Arif'tir. Demek ki Burak burada arada kalacak arkadaşlar. Ee, Can'ın maç sayısı yirmi altı. Arif'in maç sayısı yirmi dokuz olduğuna göre Burak'ın maç sayısı ya yirmi yedi veya yirmi sekiz olmak durumundadır. Peki o zaman şöyle düşünelim. Ee, Can Burak'la maç yaptı. Can Arif'le maç yaptı. Burak da Arif'le maç yaptı. Şimdi burada x tane maç olsun.
Burada Y tane maç olsun. Burada Z tane maç olsun. Biz Z'yi merak ediyoruz. Şimdi o zaman Can'ın arkadaşlar bakınız hem şurada hem de şurada maç yaptığını görüyoruz. O zaman X ve Y toplamına yirmi altı diyoruz. Peki şimdi Arif'ten gidelim, yola çıkalım. Arif şurada ve arkadaşlar şurada görüyoruz. O zaman Y ve Z toplamı da yirmi dokuzdur. Peki, peki Burak'a bir bakalım. Burak da arkadaşlar şurada ve şurada maçları gözüküyor. O da X artı Z. Şimdi bu toplama dikkat ederseniz iki tane X, iki tane iki tane Z görürsünüz. İki parantezinde X artı Y artı Z'dir. Yani bu toplam bir çift sayı çıkmak zorunda. O zaman buraya ne gelecek? Ben bunu düşünüyorum. Toplamı çift sayı yapması lazım. yirmi yediyi mi almalıyım, yirmi sekizi mi almalıyım diye düşünüyorum. E, yirmi altı bir çift sayı, yirmi dokuz bir tek sayı. O zaman benim buraya almam gereken değer yirmi yedi olacaktır. Toplarsak e, yirmi iki elde var ki seksen iki geliyor burası. O zaman x, y, z toplamı kırk bir olacaktır. X artı y artı z eşittir kırk bir olduğuna göre x ve y toplamı da yirmi altı olduğuna göre Burak ile Arif'in yapmış olduğu maç sayısı da buradan on beş olacaktır. Evet, dördüncü sorumuzda diyor ki Ahmet'in dairesinin bulunduğu katın numarası beş ile bölündüğündeki kalanı verecek. Biz buradan yola çıkarak Ahmet'in oturduğu kat için ya ikinci kat deriz ya da yedinci kat deriz. beşe bölümünden kalan iki. Şimdi ortadaki bilgiye geçiyoruz. Buradan Deniz'in bulunduğu katı bulmaya çalışacağız. Eğer Ahmet ikinci katta oturuyorsa farkları bakınız ikiymiş. Deniz sıfır olamayacağına göre demek ki dördüncü katta oturabilir. Ahmet yedinci katta oturuyorsa iki eksi beş, iki fazlası dokuz. O zaman demek ki Deniz beşinci veya dokuzuncu katta da oturabilir. Şimdi şuradaki bilgiye geçiyorum. Bülent ve Deniz aynı katta oturuyor. O zaman arkadaşlar Bülent'in oturduğu katlar Deniz'le aynı olduğuna göre dört olabilir, beş olabilir ve dokuz olabilir. Buna göre gelelim bakalım Cenk'e. Bülent ve ile Cenk'in dairelerin bulunduğu katların farkı üçtür. O zaman Bülent dördüncü katta oturuyorsa fark üçtür diyor. Cenk ya birinci katta yedinci katta oturacak. Bülent beşinci katta ise Cenk ya ikinci katta ya sekizinci katta oturacak. Bülent dokuzuncu katta oturuyorsa Cenk ya altıncı katta ya da on iki on iki olmadığına göre o zaman Cenk'in oturabilecek katlar bunlardır. Evet, bir bakınız A şıkkında var. iki B şıkkında var. altı D şıkkında var. sekiz de E şıkkında var. Hangisi olamaz? Demek ki beş olamaz.
Evet, beşinci sorumuzda Ahmet, Burak, Cem, Deniz ve Efehan ile ilgili bir diyalog geçmiş. Bu diyalogda diyor ki sadece birisi yanlış ifadede bulunmuş. Buna göre kirayı ödeyenin kim olduğu merak ediliyor. Şimdi bir kişi yalan söylüyor. Peki Burak'a bakıyorum. Burak diyor ki kirayı Efehan ödedi. Deniz diyor ki kirayı Burak ödedi. E şimdi bu ikisi de doğru olamayacağına göre bunlardan biri yalan söylüyor. Yanlış söylüyor yani, öyle söyleyelim. Şimdi peki Efehan ne diyor? Deniz diyor her zaman yalan söyler. Yani bu durumda ben mesela Efehan'a doğrudur dersem, Deniz'e yalan söylüyor dersem yanlış söylüyor ya da bunların doğru olması gerekir. Peki bakalım Ahmet, Burak, Can, Deniz ve Efehan. Diyor ki Ahmet kirayı ben ödemedim. Ahmet'i listeden çıkardık. E Burak doğruyu söylüyor. Kirayı diyor Efehan ödedi. Can ne diyor? Kirayı Ahmet ödemedi. Doğru söylüyor zaten. Ahmet ödememişti. Deniz kirayı diyor Burak ödedi. Zaten Deniz yalan söylemişti. Yanlış söylemişti. Efehan'a geldik. Deniz diyor her zaman yalan söyler. Dolayısıyla bu da Efehan'ın kirayı ödediğini bize gösteriyor. Altıncı sorumuzda bir işçi problemi var. beş arkadaşın bir işi tek başlarına ne kadar zamanla bitirdiklerini bize vermişler. Diyoruz ki biz bu arkadaşların birim zamanda yaptığı işi bulmak istersek verilen sürelerin en küçük ortak katını bulmaya çalışırız. Evet, on beş gün, yirmi gün, otuz gün, otuz altı gün ve kırk beş gün dediğimiz takdirde bunların en küçük ortak katı yüz seksen olacaktır. O zaman ben bu işe yüz seksen V'lik bir iş diyebilirim. Peki bu ne işime yarayacak? yüz sekseni on beşe bölersem Tarık bir günde on iki V kadar iş yapıyor diyebilirim. yüz sekseni yirmiye böldüm. Fatih bir günde dokuz V kadar iş yapıyor. yüz seksen bölü otuz Salih bir günde altı V kadar iş yapıyor. yüz seksen bölü otuz altı Armağan bir günde beş V kadar ve yüz seksen bölü kırk beş Mustafa bir günde dört V kadar iş yapıyor diyebilirim. Peki bunlar bir gün beraber çalışmış. Bir gün çalıştıkları takdirde yapacakları işi bulmaya çalışalım bakalım. on iki, dokuz, yirmi bir, yirmi yedi, otuz altı V. Yani işin bu kısmı bitti. otuz altı V'lik kısmını bitirdik. Geriye kalan iş yüz kırk dört V'lik bir iştir. Bu da on altı günde bitiriyor. Peki yüz kırk dört sayısını ben on altıya bölersem arkadaşlar yüz kırk dört V'yi on altıya bölersem bir günde dokuz V iş yapılması lazım. Bir günde dokuz V iş yapan kişi kimdir? Bakınız Fatih'tir.
Yedinci sorumuzda bir kum saati var. Bununla ilgili bir grafik verilmiş. Şekil ikideki grafik şekil birdeki kum saatinin üst bölmesinde kalan kum miktarının zamana bağlı değişimini gösteriyor. Bakınız başlangıçta yüz gram kum var. Yani şu üst bölgede aşağı doğru akmaya başlamış. Aradan geçen süreye bakıyorum üç saniyede, saniye oldu buradan anlıyorum. üç saniyede seksen beş gram kalmış. Yani demek ki kum saatinde üç saniyede on beş gram kum alt bölmeye geçmiş. Bu da bir saniyede beş gram kumun alt bölmeye geçtiğini gösteriyor. Peki ne diyor bakalım. Kum saatinin alt bölmesindeki kum miktarı üst bölmesindeki kum miktarının dört katı olduğunda e, yüz gram kum vardı. Demek ki yukarıda yirmi, aşağıda seksen olacak. Yani yukarıdan aşağıya seksen gram kum geçecek. Hemen orantımıza geçiyoruz. bir saniyede beş gram, kaç saniyede seksen gram? Burada arkadaşlar bir doğru orantı vardır. Çapraz çarpmak gerekir. seksen eşittir beş x dersek x değerimiz on altı saniye olacaktır. sekizinci sorumuzda bir karışım problemi var. Elimizde diyor şeker oranı yüzde otuz olan yüz gramlık bir çay var. Biz bu çayın şeker oranını azaltmak için bir miktar çayı döküyoruz. O zaman x miktar dökelim. O zaman elimizdeki çay miktarı yüz eksi x. Daha sonra ne yapıyoruz? Buna ekliyoruz. Eklediğimiz şey neymiş arkadaşlar? Su. Ne kadar? Dökülen miktar kadar. Peki eklediğim suda şeker var mı? Yok. O zaman şeker yoğunluğu yüzde sıfır. Böylece karşımıza yine yüz gramlık bir çay karışımı çıkacak ve yoğunluk yüzde yirmi bir olacak şeker yoğunluğu. Çözüme geçelim. otuz ile yüz eksi x'i çarparsam üç bin eksi otuz x arada artı sıfır ile eksi çarparsam sıfır eşittir yirmi bir çarpı yüzden iki bin yüz. iki bin yüz sol tarafa geçerse dokuz yüz, otuz x sağ tarafa geçerse artı olarak olur. Sadeleştirdiğimiz takdirde de x'in değeri otuz olacaktır. Dökülen çay miktarı budur. Dokuzuncu sorumuzda aynı fiyattan satılan diyor A, B, C ürünleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Madem ki fiyatları aynı, satış fiyatları, hepsinin satış fiyatına ben yüz diyeyim başlangıçta.
A ürünüyle ilgili önce diyor yüzde on indirim yapılıyor. yüzden on çıkardım doksan. Daha sonra yüzde on zam yapılıyor. Yani ben bu doksana yüzde onu kadar, dokuz kadarlık bir zam yapıyorum. O zaman A'nın satış fiyatı doksan dokuza çıkıyor. Geldim B'ye. B'de önce yüzde on zam yapılıyor. Yani yüzdü yüz ona çıkmış oldu. Daha sonra yüzde on indirim. Peki ben o zaman buradan on bir düşüyorum. Bu da doksan dokuza düşmüş oluyor arkadaşlar. C'ye geldim. C'de önce yüzde yirmi zam var. Yani yüzdü yüz yirmi oldu. Sonra yüzde yirmi indirim. yüz yirminin yüzde yirmisi yirmi dört. Çıkardık. doksan altıya düştü. Bu durumda A ve B eşit olacak. Bu da C'den büyük olacak. Yani D şıkkı doğru olacaktır. onuncu sorumuzda X ve Y marka oyuncakların maliyet ve satış fiyatı ile ilgili bilgiler veriliyor. Peki şurada maliyet diyelim. Sonra satış diyelim. Bunlara değer vermeye çalışalım bakalım şimdi. Arkadaşlar X marka oyuncağın maliyeti Y marka oyuncağın maliyetinin üç bölü beş fazlasına eşittir. O zaman Y marka oyuncak maliyeti yüz liradır dersek üç bölü beşi bunun altmış yapar. Demek ki X'in maliyeti yüz altmış lira olacaktır. Peki başka ne diyor? X marka oyuncak yüzde yirmi karla yüz altmışın yüzde yirmisini arkadaşlar düşünüyorum. otuz iki. Demek ki burada yüz doksan iki lira satış fiyatı var X'in. Y marka oyuncak yüzde otuz karla, yani bu da yüz otuz liradan satılacak. Evet, peki. Diyor ki altmış tane X marka oyuncak satılarak elde edilen kar. E, o zaman bu altmış çarpı otuz ikidir kar. Kaç tane Y marka oyuncak satılarak elde edilir diye sorulmuş. Evet, o zaman ben bunu Y'den elde ettiğim kar otuz lira, otuza bölmek durumundayım. altmış, otuz, burası iki, iki çarpı otuz iki, buradan da altmış dört cevabını bulmuş oluruz. on birinci sorumuzda Halil diyor M şehrinden N şehrine otobüsle A kilometre sabit hızla gidiyor ve hiç durmadan otomobille saatte B kilometre hızla dönüyor. Şimdi şöyle bir yol çizelim. Burası M, burası da N olmuş olsun. Giderken saatte A kilometre hızla gidecek. Dönüşte saatte B kilometre hızla geri dönecek. Gidiş dönüş toplam T saat sürmüş. Peki biz bu yola bilmiyoruz. X diyelim. Genel kural neydi hatırlayalım. X eşittir V çarpı T idi. Yani ben yolu hıza bölersem süreyi bulmuş olurum.
O zaman giderkenki süre x bölü a'dır. Dönüşteki süresi x bölü b'dir. Bu toplamın diyor t olması gerekir. Sorudaki bilgiye göre konuşuyoruz. Toparlayacağız bakalım şimdi bunu. X parantezine alırsam bir bölü a artı bir bölü b eşittir t. Payda eşitleyelim. Burayı b ile, burayı da a ile. O zaman x çarpı b artı a bölü b çarpı a eşittir t olacak. Evet, içler dışlar çarpımı yaparsak x çarpı b artı a ifadesi eşittir b çarpı a çarpı t. O zaman x'i yalnız bırakıyorum. B çarpı a çarpı t bölü b artı a M ve N arasındaki yolu ifade eder. Bu da arkadaşlar E şıkkında verilmiştir. on ikinci sorumuzda A ve B araçları zeminin bir kısmı toprak bir kısmı çim olan iki parkurdan oluşmuş bir pistte yarışacaklarını söylüyor. Bu yarış pistinin toprak bölümü arkadaşlar x metre, çim olan bölümü ise y metre olarak söyleniyor. Tabloda araçların her bir bölümdeki hızları metre bölü saniye olarak verilmiş. Evet, A aracı B aracından önce bitirdiğine göre yani A'nın süresi daha düşüktür. Peki süreyi nasıl bulacağımızı bir daha gösterelim. X eşittir V çarpı T kuralında eğer ben X'i V'ye bölersem, yani yolu hıza bölersem aradan geçen süreyi bulabileceğimi söyleyebilirim. Bu durumda A aracının yolda geçirdiği süreye bakalım. Toprak yolda x bölü yirmi dört, çim yolda y bölü on iki. Bu küçük olacak. Şimdi geldik B aracına. Bu e, toprak yolda x bölü on altı, çim yolda ise y bölü on sekiz kadar zaman harcamış olacak. Peki şimdi burada iki ile bir genişletme yapalım. E, burayı dokuz ile, burayı da sekiz ile genişletelim. Bakalım ne olacak. X artı iki y bölü alt taraf yirmi dört küçüktür. dokuz x artı sekiz y bölü burası da yüz kırk dört. yirmi dört ve yüz kırk dört sadeleştirilebilir. Burası bir, burası altı bırakır. Peki altı ile x artı ikiyi çarparsam altı x artı on iki y küçüktür dokuz x artı sekiz y. Evet, şimdi sekiz y'yi sol tarafa çekersem burası dört y. altı x sağ tarafa alırsam burası da üç x olacaktır. üç x'in dört y'den büyük olduğu da D şıkkında verilmiştir.